Merhaba. Bir haber var mı? Sorgu devam ediyor. Beni de çok sıkıştırdılar şimdi.
Müsait misiniz müdür bey?
Buyurun, buyurun.
Rahatsız olmayın lütfen.
Buyurun, rica ederim.
Şevket'le konuşabildiniz mi?
Maalesef. Eve gelmedi. Aramadı da. Gelirken burada işinin başında olacağını umut ettim. Bütün bunların bir yanlışlık sonucu olduğunu, meselenin hallolduğunu duymayı hayal ettim.
İnanın en az sizin kadar üzgünüm Ali Rıza Bey.
Ben şaşkınım. Öfkeliyim. Endişeliyim. Çok merak ediyorum tabii. Ne yapacağımı bilemiyorum. Hastaneleri aradım. Polisi arayamadım.
Belli bir süre tanıyacağız. E, zararımızı tazmin edemezsek o zaman biz resmi mercilere başvuracağız.
Nasıl bir yol izleyeceğimizi kendisi de biliyor. Bu şekilde kaçması beni paranın ödenmesi konusunda ümitsizliğe düşürdü.
Parayı ben ödeyeceğim. Ben uzun yıllar devlete hizmet ettim. Emekli olduğum güne kadar şerefimle çalıştım. Beş çocuk büyüttüm. Haliyle bir birikimim olamadı. Yegane mal varlığım babamdan kalan ev.
Evi teminat göstererek kredi almayı düşünüyorum.
Kredi için yardımcı oluruz size. Ve vadelere uygun faiz oranlarına göre seçenekler hazırlarız size.
Borç benim borcum. Son kuruşuna kadar ödeyeceğime emin olabilirsiniz.
Aa! Fikretler geldi.
Ya.
Koştur koştur girdiler eve. Bu geliş pek hayra alamet değil. Bir şey var bunlarda.
Dedim değil mi? Ali Rıza amcanın halinden belliydi.
Hay Allah. Merak ettim, ne oldu acaba? Sorsak ayıp olur şimdi meraklılar gibi. Arasam mı? Ne dersin?
Sen bilirsin.
Belki duyurmak istemeyecekleri bir şeydir. Öyle değilse zaten Hayriye Hanım anlatır sonra.
İyi ki geldin ablacığım, iyi ki geldin.
Yolda annemin otobüsünü geçtik. O da gelir birazdan.
Ondan önce gelmen iyi oldu.
Babam nasıl?
Yok evde. Nereye gitti bilmiyoruz.
Şevket'ten haber var mı?
Yok.
Ah aptal çocuk ah. Neler oldu anlatın başından.
Geçin içeri.
Buyurun.
Ben girmeyeyim. Sizin konuşacaklarınız vardır şimdi. Ben gidip Nehir yengeyi göreyim biraz.
Tamam canım.
Gelme, çekerim ben kapıyı. Gelme.
Rezil olduk.
Ferhunde nerede?
Odasında.
Mahvolduk abla. Müfettişler gece vakti kapıya geldi. Abim arka kapıdan kaçtı, düşünebiliyor musun? Parasını aldığı müşterilerden biri de Yaman Bey'miş.
Şevket nasıl bu hale geldi? Nasıl cesaret etti aklım almıyor.
Kumar oynuyormuş. Çok borçlanmış.
Artık hiçbir şeye şaşırmaz oldum.
Babam yıkıldı. Bir görsen.
Oo, takviye kuvvet gelmiş. Sen de bana yükleneceksen hiç çekemeyeceğim, baştan söyleyeyim de.
Kardeşim için geldim ben. Annem babam için.
İyi.
Nereye?
Yaman Bey'e gidiyorum.
Hayret bir şeysin ya. Ben utancımdan işe gidemedim. Sen hangi yüzle gideceksin adama?
Birinin bir şeyler yapması lazım.
Çok merak ediyorum abla. Abimi çok merak ediyorum.
Görüşmek üzere, iyi günler.
Size de.
Ferhunde özellikle gelmedi. Erteletmek için. Karar ne kadar gecikirse o kadar gerileceğimizi düşünüyor.
Gidelim.
İki dakika daha lütfen.
Canım.
Görüşe gelirken yeni resimlerini getireceğim sana.
Çok özlüyorum.
Büyüdükçe sana benziyor.
Al, yoksa hiç ayrılamayacağım.
Al şunu.
Yapma, gerek yok.
İhtiyacın olur diye.
Hallediyorum ben, merak etme. Bakıyorum başımın çaresine.
Yanlış bir şey yapma. Ne olur.
Ee, tuvalete gitmem lazım. İzin var mı?
Tamam.